Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam burada yaptığımız kickboks antrenmanları sadece yumruk ve tekme çalışmalarından mı ibarettir?
Tabii ki de yumruk ve tekme antrenmanlarının yanı sıra, çalışmaların yanı sıra kondisyonel çalışmalar da katıyoruz. Yani güç antrenmanları, kuvvet antrenmanları, dayanıklılık antrenmanları, çabukluk antrenmanları, zihinsel antrenmanlar sporcuya tabii ki çok fayda sağlıyor. Aynı zamanda sporcuda denge, kontrol, refleks, özgüven ve savunma yeteneği kazanmasını sağlıyor. Güçlü bir birey oluyor, sağlıklı bir birey oluyor. Teknik antrenman, taktik antrenman, zihinsel antrenman ve kondisyon antrenmanlar. Hepsini birlikte yapmaya çalışıyoruz. Bireye elimizden geldiği kadar sporla alakalı destek olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Hocam, kickboksa kaç çeşit yumruk tekniği vardır? Bu teknikleri bize kısaca gösterebilir misiniz?
Tabii ki kickboksta 5 tane yumruk tekniği vardır. Sporcumuzun üzerinde kısaca göstermeye çalışacağım. Detaylarını, kontrollerini, kombinasyonlarını daha sonraki videolarımızda göstermeye çalışacağız. Kısaca tekniklerimiz önden, arkadan direkt yumruk. Suratına spor rakibin. Önden ve arkadan kroşe yumruk çeneye. Yine önden ve arkadan ciğerlere aparkat yumruk. Elimizin sırtıyla surata doğru, rakibin yüzüne doğru sırt yumruk ve aynı zamanda dönerek sırt yumruklarımız mevcut. Tabii bunlarda kombinasyon katacağız, savunmalarını katacağız daha sonraki videolarımızda.
Teşekkürler hocam. Merhaba hocam.
Merhaba.
İnsanların hocam kickboks sporuna başlamaktan çekindiklerini görüyorum. Sizce bu düşüncelerinde haklılar mı? Ya da siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kickbokstan çekinmesine gerek yok kimsenin. Kickboksu her yaşta herkes yapabilir. Kickboks bir yaşam biçimidir. Kickboksta 7 tane sistemimiz var. Hafif, orta ve sert vuruşlu sistemlerimiz var. Kişiye göre sistemleri ayarlıyoruz ve kesinlikle koruyucu malzeme giyerek biz bunları yapıyoruz. Belli kontroller, belli teknikler, plan programlar çerçevesinde antrenmanlarımızı yapıyoruz. Kickbokstan korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Gerçekten çok sevecen bir spor, savunma sporu. Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Hocam, bayanlar ve kız çocuklarının kickboks sporunu yapmasında bir sakınca var mıdır? Ve siz bu sporu onlara önerir misiniz?
Tabii ki sakınca kesinlikle yoktur. Kickboks sporunu daha önceki videoda da söylediğim gibi her bireyin yapması lazım. Bayanların özellikle yapması lazım. Kendini savunabilmesiyle alakalı kesinlikle bayanlara ve kız çocuklarına öneriyoruz. Kickboks yapan insan, bayan erkek fark etmiyor. Güçlü olur, kuvvetli olur, dayanıklı olur, çabuk olur. Kendini savunabilir, özgüven kazanır. Hele bu zamanda bayanlara da kesinlikle ve kız çocuklarına kesinlikle kickboks öneriyoruz. Kickboks korkulan bir spor değil. Kickboks gerçekten insana neşe verici, güç verici, motivasyonu sağlayıcı bir spor, tavsiye ediyoruz kesinlikle. Kickboks yapın, özellikle bayanlar.
Evet. Şimdi. Şimdi. Evet, şimdi. Evet, tutmak yok. Şimdi bırak. Şimdi. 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 Evet. Evet. Evet, buradayız. Şimdi. Şimdi. Evet, şimdi. Hadi. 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 Öyle öyle. Tek yap, tek yap, tek yap. Dik dur, çok eğilmiyorsun, dik dur. Kapat buraları. Evet. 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 Hadi. Evet. Evet, buradayız. Evet, ayak oyunlar, ayak oyunlar. Evet, şimdi gördüm. Şimdi gördüm. Şimdi. Evet, buradayız. Hop, şimdi. Kalk abi. Oyna, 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 oyna. Bak açık burası bak. Hadi. Evet. Hadi. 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 Evet. Kafa bana bak, bana, bana. Ha, eğme kafayı fazla. Evet. Hızlı. Hızlı. Şimdi buradayız. Şimdi buradayız. Şimdi buradayız. Evet, buradan hemen kontrollü. Kafam oyna, oyna, oyna. Durma, durma orada, durma orada. Evet, oyna. Hop. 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 Hadi durma, durma, durma. Hadi hop. Hop. Hadi. Hadi. Evet, burada. Hadi. Evet, stop. Slow kick.
Roundhouse kick. Front kick. Evet, side kick.
Back kick, up roundhouse kick, arms kick, spinning hook kick. Evet, alt seviye, orta seviye, üst seviye tekniklerden göstermeye çalıştık. Bunlara antrenmanlarımıza kombinasyon, kontra olarak değişiklikler yapabiliyoruz. Yani geliştirme çalışmaları, bunlara bağlayıcı teknikler yapabiliyoruz. Ama genel tekniklerimiz, tekme tekniklerimiz kickboksta bunlar. Evet. Burası. Burası. Evet. Evet. Hadi. Böyle buradan alma, elini buradan alma. Direkt buradan çık. Hop. Hop. Bak onu buradan alıyorsun. Aşağı götürüp alıyorsun. Direkt bak. Direkt. Direkt. Ha. Evet, şimdi aşağı götürüyorsun elini. Aşağı götürme. Evet, burası. Burası. Hadi bas kroşe. Evet, buradan. Evet, kroşe atarken çeneyi kapat. Hop. Hadi. Bak bu açık. Ha. Hadi. Hop. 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 Hadi. Ha. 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 Hop. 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 Kontrolü kaybetme. Geç, geç. Hadi. Hop. Şimdi. Evet. Hop. Kapat oraları. Kapat. Ha. Hop. Hadi. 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 Dağıldım bak. Dağılmak yok. Tekme attım bak. Attım. Dağılıyorsun. Gördün mü? Dağılma. Hadi. Hadi. Kapat orayı. Evet, stop.